İlişki yapınca arkadaşını satanlardan bahsedeceğiz. Bir insan artık bir ilişki içine girdiyse onun farklı sorumlulukları vardır artık. Bunu hepimiz kabul edebiliriz ve anlayışla karşılarız. Lakin eğer kardeşim sen ilişkinin bütün olumsuzluklarını gelip bana anlatıyorsan, bana dert yanıyorsan, benim yanımda ağlıyorsan ve o insandan ayrıldığında gideceğin ilk insan yine bensem, sen bir zahmet benimle arayı iyi tutacaksın ya da gelip bana ağlamayacaksın gibi bir şey söyleyebiliriz. Bunu arkadaşlarımla da sık sık konuşuyoruz ve yani hepimizin başına gelen bir şey. Bunun bir sürü türevleri var. Onlardan da bahsedebilirim şu an burada. Geçen bir arkadaşımla konuşuyorduk. Şey diyor mesela. Kıza diyorum ki bu ilişkiyle ilgili anlattıklarından yola çıkarak görüyorum ki şu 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 noktalar sana zarar veriyor diyorum. Ama kız başka yerden anlıyor diyor mesela. Ben de hani sen ona dikkat etmesi gerektiğini söylüyorsun ve o senin onun ilişkisini ve onu kıskandığını mı düşünüyor dedim ve nereden bildin diye sordu. Çünkü var böyle insanlar. Yani sen diyorsun ki bak sen benim için değerlisin, sen benim için bir şeylerin en iyisini hak ediyorsun. Senin üzülmeni istemiyorum. Lütfen sen de birilerinin seni üzmesine izin verme diye anlatmaya çalışıyorsun. Ama karşıdaki şey diyor. Bu beni kıskanıyor. O sırada onu kıskandığını düşündüğümüz yanındaki çocuğun tipini de şuraya ekleyeyim. Bu söylediğim de fiziksel açıdan söylemiyorum. Yani bir insanın tamamına baktığın zaman ne olduğunu anlarsın ya mesela. Heh, onun gibi bir yerden söylüyorum. Ve biz senin ilişkini neden kıskanalım kardeşim? Şaka gibisiniz gerçekten. Aynen kardeşim, senin ışıltılı hayatını çok kıskanıyoruz. Var ya, tırnaklarımızı yiyoruz ya sabah akşam. <laughs> Şaka gibisiniz.